Hepinize selam. Ben az önce bir tane maç yapayım dedim bu çöp adam savaşında. Bir baktım, bakın bedavadan tane dev. Hem de kostümlü. Ben hiç kostüm almadım ki. Bedavadan hepsi geliyor. Düşman ateş, biz neyiz? Dev. Dev. Tamam neyse. Devam edelim videomuza. Düşmana da dev gelmiş. Neyse. Hadi bakalım. Gel yapma. Ay, kim yapma? Ben. Neyse bay bay. Tamam. Bir tane dev daha alalım. Oh. Aa. En fazla 100 olmalıydı ama biz 102 yapmışız. Tamam. O zaman hadi gidelim. 103 kişiyle. Hop. Gideceğim. Gideceğim. Ya da bir dakika. Hemen dalayım geçsin. Bedavadan bir dev daha. Ya ben bedavadan bir şey geleceğini unutmuşum. Okçu yok mu? Madencimiz bile kostümlü ya. Ama nedense kendi aldığım <clears throat> kostümsüz. <clears throat> Oy. <clears throat> Hadi o zaman. Başlayalım şu işe. <clears throat> Büyücü gelsin. Büyücü geldi. Büyücü. <clears throat> Oo, 119. Oo.
Çok iyi gidiyoruz. <clears throat> Ya biz bu maçı alacağız ya. Alacağız. <clears throat> Ama cidden bedavadan geliyor. <clears throat> Kendimiz bir şey alamıyoruz ama bedavadan geliyor. <clears throat> Tamam o zaman. Bismillah. Yok ya da devim çoğalsın. Dev dev dev. <clears throat> Oo, düşmana da dev geliyor. Tek şansım. Hop. Deve ateş ettim. <clears throat> Wow. Bedavadan dev kasıyoruz lan. 135 kişi olduk. 138. <clears throat> Düşmanın bizi yenme şansı yok. Bakalım hangi kostüm daha güçlü? Heh, düşman he yok. Lan düşmanla dev kasıyor. Acaba dalsam mı? Aman dalayım gitsin. Zaten dalınca da bedavaya geliyor. <laughs> Büyücü, dev, şövalye, kılıçlı, okçu, hepsi. Dalın lan. Savaş büyük. <clears throat> Şuna bakın. Bizde de bitmez abicim. Oo. Düşman 3 tane dev almıştı, hepsi öldü. Kazanıyoruz. Çok güzel. Ah. Hem alevli hem de <clears throat> böyle olmaz. Ya abicim bizde sonsuz tane dev bekliyorken sizde bir tane dev ne yapsın? Ya büyücü büyücülük yapın. Heh. <clears throat> 9 dakika 30 saniye. Çok güzel. Tamam. Şimdi sonsuz zombi modunda oynayalım. Ben en fazla 5 tane gece dayanmışım ve 1030 tane zombiyi yok etmişim. Ben daha kolayı yapamıyorum. Çılgını nasıl yapacağım? Aman atla atla. Evet. Bütün takım öldü. Sadece bir tane şövalye, bir tane okçu, bir tane madenci ve bir tane kılıçlı kaldı. Kaldı. Acaba dalsam mı lan? Dalıyorum lan. Hadi lan. Hadi gelin. Geliniz. Aşağıdan da gelmeyin. Hemen gelin. Geliyor. Alın zıkkımlanın. Aa, isabet etmedi. İsabet etmedi. Çekil. Şu kılıçlı benim. Kalkanı açayım da can alayım. Hadi. Tamam. Kale okçusu önemli. Savunma için bir efsane. Hadi lan. Gelin, gelin. Hoş geldiniz. Hadi lan. Hepiniz bir tanesini ateş etmeyin. Yeah. Tamam, şimdi kale okçusunu Tamam. Kale okçusu bir. Ve bir tane de bu. Evet. Ya biz hiç madenci almıyoruz. Aha. Aşağıdan da geliyor. Çekil abicim. Aha. En sevmediğim bir tanesi geldi. Ateş ediyor lan o. Menzilli mi menzilli? Tamam neyse. Yapacağız. Edeceğiz ve kazanacağız. Tamam. Böyle devam ediyoruz. Yok abicim. Bundan bir tane ve bundan bir tane. Kolay. Evet, çetemiz büyüdü. Çetemiz çok büyüdü. Bakayım dalınca şey oluyor mu? Yok. Ya. Zombiye destek yolladık ya. Bu nasıl şans? Lan ateş etme lan okçu.
Yok bir dakika. Tamam. Hadi bakalım. Aha, çekil. Taş yıkılıyor. Tamam, hadi. Yapalım şunu. Kalemizin canı hiç gitmedi. Çok iyi. Oha. Milyon tane ölü zombi. Evet. Alın size. Lütfen gün doğmasın. Ben daha bir şey alacağım. Tamam. İyi gidiyoruz. Galiba bu videoda 6 gece dayanacağız. Kaçıncı gece lan bu? He. He. Şimdi biz 3 gece boyu toplam 69 zombiyi yok etmişiz. Ve bu gece 37 tane yok etmişiz. Güzel. Ve <clears throat> okçumuzu full yaptık. Oo, çetemiz büyük. Çetemiz büyüdü. Hadi gelin lan. Kılıçlımız da hala ölmemiş. Bu çok iyi. Aha. Menzilli. Aa, ana savaşçımız da ölmemiş. Ana savaşçı. Gidebiliyor musun lan? Yok. Gidemiyoruz. İşte bunda kalenin canı gidecek. Canı çok gidecek.
Tamam, hadi çabuk madenci. Çok fazla dayanacağız. Menzilliye ateş edin. Ama şu atlayan zombi çok fena. Zıplıyor lan adamın üstüne. Kalemizin canı gidiyor. En yakındakini ateş etmeyin lan. Oh. Tamam. Ve bir tane de kılıçlı yapalım. Wow. 1000 elmas. Zıplayan geldi mi? Evet, bu gece 5. Gelecek. Geliyor. Tamam, onu biz de biliyoruz. Bu cidden çok hızlı. Ve atletik. Bunda okçu almayacağım. Şunu alalım. Oo. Kale hızlı yıkılıyor. Kale gidiyor. Kaçın. Tamam. Koş koş. Ben bu kez hayatta kalacağım. Hadi la. Ben zaten en fazla 5 gece dayanabiliyorum. Lütfen. Olamaz. Bütün emek boşa gitti.
Evet. Heh. Kötüydü. Ama yine wow. Biz oyunu yüklediğimiz gün 1000 tane yapmışız lan. Tamam. Güzeldi. Ettik. Aa! Neye bastım öyle? Çek. Bye bye. Oyunun logosunda da olduğu gibi galiba en önemli olan bu şövalye ve okçu. Güzel. Bye bye. Video da kısaydı ha. Yani ne diyeyim, bay bay.